Taraftarsözlük nokta com'un sunduğu Spor Toto Tahminleri programımız başlıyor.
Evet sevgili Spor Toto severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. dokuzuncu hafta tahminleriyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Bülten çok zor devredebilir dedik. Sizler de gördüğünüz gibi gerçekten zor bir bülten var bu hafta sevgili dostlar ve müjdemizi verelim. Birçok dostumuz evet artık sosyeteye katıldık biz de cam altlıkla beraber. Oh, çayımızı yudumlayalım. Evet, birçok eleştiri geliyordu bu konuda, abi sana yakışmıyor. İşte böyle bir stüdyom var ama hala kahveci altlığıyla çay içiyorsun diye. Tabii o bizim doğal halimiz burada ofiste. Seviyoruz biz onu, doğal halimizi. Ama sizler için değiştirdik. Artık sosyeteye geçtik. Cam altla bak, altlık aldık. Sevgili dostlar, memnun olursunuz inşallah e, diyelim. Evet, teşekkür ediyorum bu konudaki güzel eleştirilerinizden dolayı. Bir de şöyle bir eleştiri geliyor. Tabii ki haftalardır e, bir on dördümüz on beşimiz yok diye ama geçmişte altı yıldır bizi tanıyanlar zamanında on beş tutturduğumuzu üç kere, defalarca on dört, on üç, on iki tutturduğumuzu bilirler. Bu sene sadece şanssızlık yaşıyoruz. Neden? O da bu haftaki gibi bilip de böyle yüz seksen, iki yüz, iki yüz elli kişi zaten tutturduğumuz zamanlarda biri milli araydı on beş, biri böyle çok favorinin geldiği zamanlarda hep öyle on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin falan aldık. üç kere on beş tutturduğumuzda ama bizim hedefimiz yüksek. O yüzden tabii ki yüksek e, şeye gidiyorum. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi bilelim. Yüksek paralar alalım diye. Yani Toto'nun mantığı budur. Hani sen hani iyi niyetli soruyorlar, bazıları kötü niyetli soruyorlar. Hani sen ya Toto'nun uzmanı, Toto'nun anlaması şusu busu yoktur. Kolon şansıdır bu. Sürpriz ararsın. Sürprizlerin kolona oturursa. Şimdi ben size geçen hafta önerdiğim kupon mesela bütçesi az olanlara göre on ikide kalmış ama bütçesi e, olanlara göre sevgili dostlar e, on üçte kalmış. Hani Bayern Münih'in yanına sıfır ekleyebiliriz dediğimizde sadece Kayseri Başakşehir'e bir iki dediydik, sıfır bitmiş. Bir de Samsun'un hocası daha gönderilmemişti. Belki tercihim bir ikiye dönebilirdi. Onu bilseydim bir sıfır demişiz. Bu iki maçtan yatmışız. on üç bilmişiz ama bu hafta da on üç bilmeyle övünülecek bir şey değil. Çünkü ben verdiği paraya bakarım. on üçe yüz lira ver. Bu başarı değil ki. on dört bilsem bile başarı değil. on dördü bildim ben. Mesela hep diyorum ya kendi bütçeli kuponlarımda, formül kuponlarımda şunun yanına şu an Bayern Münih'e sıfır ekleyebilirsiniz yüksek bütçeli oynayanlar veya formülden oynayanlar diye. Buraya hazırladım. Bakın. Şimdi diyeceksiniz ki sadece ilk maçtan yattım bak. Samsun bir sıfır. Bak tam on dört bilmişim formülde, bir kolona da on dört denk gelmiş. on dört almışım. iki yüz elli altılık kuponla. Yani iki bin kırk sekizi iki yüz elli altıya düşürmüş. Ee, Sivas Hatay'a sıfır iki demişim mesela. Trabzon'u tekten bir demişim. İşte ne o? Ee, şöyle söyleyeyim kuponumu. Ya on dördünü de tahmin etmişiz. Kolona da denk gelmiş. üç tane dört tane on üç var. Böyle altı yedi sekiz tane on iki var. Güzel de para almış olduk yani. Ama bunu nasıl aldık? Hep diyorum ya, şey yapıyorum. Ne onun adı?
Ekstra alternatif kuponlar yapıyorum. Yani yattığım tek maç Samsun'un bir sıfırı sevgili dostlar. Galatasaray'a tek geçmişiz. Karagümrük Kasımpaşa'ya bir iki demişiz. Fenerbahçe'ye bir sıfır demişiz. İstanbul'a sıfır iki demişiz Antalyaspor'a. Adana Demir'e tek geçmişiz. Beşiktaş'a sıfır iki demişiz. Kayseri Başakşehir'e bir sıfır demişiz. Bak orada bir iki idi ana kuponumda. Burada bir sıfır dediğim için on dört geldi. Ee, onun dışında Leipzig Bayern Münih'e sıfır iki sizlere de önerdiğim gibi. Tottenham Liverpool'a bir sıfır yine size önerdiğim gibi. Barcelona Sevilla'ya bir sıfır almışız. bir gelmiş. Milan Lazio'ya bir tekten atmışım. Atalanta Juventus'ta da tekten sıfır atmışım mesela. Bu kuponla on dört bilmişim mesela. Onu anlatmaya çalışıyorum. Başarıysa buyurun size başarı. Ama başarı kıstası bu değil. Önemli olan yüksek miktarlar. on dörde bile böyle yetmiş seksen yüz lira verdiği zamanlarda on dört bilmek başarı. Normal zamanda değil. Evet, Ziya Osman Sülün, Mehmet Bülbül, Kemal, e, hepiniz hoş geldiniz. sıfır dört sıfır dokuz. Kemal doğum günün mü o? Benimle aynı gün. Ercan Güner. Öldürsek bilmek lazım. <laughs> Ölürsek ha bilmek lazım. Var mı yarın için? Bu Toto programı sevgili dostum. Kuponlarımız kanalımızda ana sayfada bulabilirsin. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi iddaa tahminlerimiz sevgili Ercan Güner ana sayfamızda bulabilirsin. Toto'yu da hızlıca hemen aktarmaya çalışacağım tahminlerimi. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçları başlıyor. Zaten konuşacak çok fazla bir şey yok. Her hafta ligimizi görüyorsunuz yani. Hakem kararları direkten dönenler, ilginç pozisyonlar, ortada pozisyon yokken birden gol olmalar ama çok fazla pozisyon varken golleri değerlendirememeler. Penaltılar, penaltı kaçmalar, yani acayip bir ligimiz var. O yüzden tamamen şans işi yani. O yüzden bunun futbolu iyiymiş, böyleymiş yani. O iyi de olsa öbürü gelip yenebiliyor yani. Çok ilginç bir ligimiz var. O yüzden e, çok fazla anlatacak bir şey yok. Dediğim gibi geçen hafta ne yaptığımızı anlattık. Bunu geçelim. on beş bilen yüz seksen kişi kırk iki bin al işte başarıysa. Ben şimdi bu hafta on beş bilsem, bu hafta on beş bildik, süperdik bilmem ne bir diye. Çok sürpriz yok ki. Bu haftalarda bilmek istiyorsan beni dinlemene gerek yok. Sürprizleri yaz. Birkaç tanesinin yanına sıfırı yaz. Sürprizlerin, favorilerin yanına sıfırı yaz. Al sana bilirsin yüz seksen kişiyle beraber kırk iki bin lira. Yani ne, nedir? dört tane asgari ücret parası tatmin ediyorsa buyur. Biz de öyle haftalarda on beş bildik ama o zaman bile övünmedik yani. Bu haftalarda on beş bilmek önemli değil. Al şimdi ben de on dört bildim, kaç aldım? Yani aldığım paraya bak. Evet sevgili dostlar, e, nerede kalmıştık? Hemen şeylerimize geçelim. Tabii bu maçlardan sonra milli ara olduğu için pazartesiye sarkan maç yok. Pazar günü bütün maçlar bitiyor. Hatta pazarın son oynanacak maçı Hatay Konya, e, Kasımpaşa Fenerbahçe on dokuzda oynanacak pazar günü. O kadar. Bu son iki maç bu kadar. Bizim ligimizdeki bu iki maç yani pazartesi maçı gibi sayabilirsiniz bunları. Cuma'dan iki maçla başlıyoruz. Dediğim gibi pazartesiye artan e, maç yok. Beğenileriniz için, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız, bize destek olursanız seviniriz. Emeğimizin karşılığında bir de like'ları, beğenileri unutmazsanız seviniriz. YouTube bizden bunları istediği için biz de sizlerden rica ediyoruz efendim. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Sürpriz tercihlerinizi. Ben de sizlerin çok fazla bir maça sürpriz gelirse değerlendiriyorum. Bir kuponumda, alternatif kuponumda Recep Bostan Şükrü Öğütlü kuponları grubumuza katılmış. Hoş geldin sevgili dostum. Serkan Altıok, hoş geldin sen de sevgili dostum. Evet, beğenileri yaptıysak hemen hızlıca tercihlere geçelim. Dediğim gibi Cuma'dan iki tane maç var. Adana Demirspor, Trabzonspor oyunlarını kıyasladığımız zaman Adana Demirspor'un kendi sahasında kaybetme ihtimalini görmüyorum. Tekten bir oynanabilir ama bir beraberlik ihtimali de var. Trabzon öne geçse bile Adana Demir çevirebilir ya da berabere kalabilir ama Adana Demir öne geçerse Trabzon'un çevirme ihtimali yok. En fazla beraberlik alabilir diye bir sıfır aldım sevgili dostlar Cuma'nın ilk maçına. Aynı anda oynanacak diğer Alanyaspor Fatih Karagümrük mücadelesinde de Fatih Karagümrük e, Kasımpaşa ile oynadığında da bir iki olarak geçmiştik e, ve Kasımpaşa kazanmıştı biliyorsunuz. Fatih Karagümrük geriye düştüğü maçlarda biraz e, geriye dönmekte zorlanıyor. Serdar Dursun'un gerçi son dakikadaki kafası girse berabere olacaktı. Biz yatacaktık ama e, Allah'tan girmedi, direğe döndü. Bazen işte son dakikada kaçan ya da son dakikada on beşi bilen dostlarımız oluyor. Öyle şanssız bir anda. Tabii Kasımpaşa özellikle Aytaç'ın uzaktan attığı şutlarla bana gençliğimi hatırlattı. Öyle çok uzaktan şutla gol bulurdum ben de. E, güzel bir galibiyet almıştı. Şimdi Alanyaspor tabii e, Adana Demir hezimetinden çıktı diyelim ama kendi evinde seyircisiyle yine Ee, iyi oynayan taraf futbol olarak da daha iyi olacaktır. Dediğim gibi şu mantıkla hareket ettim. Alanyaspor kendi evinde şanslı, öne geçerse Karagümrük dönemeyebilir ama Karagümrük öne geçerse bir kırmızı kart penaltı bir şey olmazsa ilk dakikalarda yani Alanyaspor bu maçı kaybetmez gibi, en kötü beraberliği yakalar Karagümrük öne geçerse ama Alanya öne geçerse maçı bırakmaz, Karagümrük çeviremez. Yani Cuma'da olduğundan dolayı sıfır sürprizini yanıma aldım. Bu maça da bir sıfır diyorum sevgili dostlar. Gelelim on üç otuz mücadelesi. on üç otuz mücadelelerinin hepsinin altını çiziyorum. Cumartesi pazar günleri sürpriz çıkabiliyor. Burada bir tık Sivasspor önde. Pendikspor'da hala galibiyet alamadı. Ee, beraberliklere abone şeklinde gidiyor. Ee, geçen hafta da e, Trabzonspor'a karşı kaybetmişti. Yani galibiyet alamadı. En fazla beraberliklerle gitmeye gidiyor demek istedim. Şimdi on üç otuzda kendi evinde Sivasspor'u ağırlayacak. Sivasspor'da değil mi, tüylerimiz diken diken oluyor. Şeyde Toto programında gördüğümüz zaman onlar da Hatayspor'la berabere kalmışlardı. O maçta ne demiştik? Şu an tam olarak hatırlayamadım ama beraberliği almıştık diye hatırlıyorum. Hatta direkt beraberlik maçı gibi görmüştük diye hatırlıyorum. Ee, Trabzon Pendik'te de Trabzon'u tek almıştık. Şimdi burada ne yapabiliriz? Valla burada e, Sivasspor biraz daha favori. Pendik kazanmak için oynayacaktır. Oyun olarak da evet e, zorluyor rakibini ama Sivasspor öne geçerse, böyle hatalar da yapmazsa aslında tipik bir beraberlik maçı ilk baktığımızda düşük bütçeler için direkt beraberliği önebilir, önerebilirim ama Pendik kazanmak için oynarsa Sivas cezayı kesebilir. Sivas bir tık daha e, önde Toto oynayıcılarına göre oranlar bazında ne olur bilmiyorum ama ben Sivas'ın futbolunun Pendik'ten bir tık daha önde olduğu için en azından buradan bir puan alarak kurtaracağını düşündüğüm için dediğim gibi düşük bütçeler direkt beraberlik alabilir. Ben sıfır iki tarafına gittim sevgili dostlar. Ankaragücü Kayserispor maçına baktığımızda cumartesi saat on altıda oynanacak mücadele ve Ankaragücü'nde Tolunay Kafkas'la yollar ayrıldı biliyorsunuz. Yerine hemen Emre Belözoğlu getirildi. Tabii ilk maçtan e, Ankaragücü iyi futbol oynayan bir takım bu ligde. Evet, Galatasaray karşısında e, özür diliyorum, Fenerbahçe karşısında çok iyi Karıştırdım yine. Ankaragücü Galatasaray'la oynamıştı. Galatasaray karşısında çok iyi görünmese de tabii ki normal diğer kalibresindeki rakiplerine göre futbol anlamında iyiydi. Kayserispor'da Başakşehir'le oynadığı mücadelede aslında daha iyi oynayan, daha çok pozisyona giren, daha çok kaçıran taraftı. Kayserispor devam ediyor. Çağdaş Atan'dan sonra e, yeni hocasıyla birlikte. Tabii ki burada baktığımız zaman direkt beraberlik maçı gibi görünüyor. Aslında e, Ankaragücü her ne kadar yeni hoca etkisiyle Emre Belözoğlu ile birlikte bir çıkışa geçme maçı olsa da, Ankaragücü burada favori olsa da hepinize göre, belki birçoğunuza göre, ben burada oynanma yüzdelerine de baktığımızda Kayserispor'un iyi oyununun burada Ankaragücü yenmek için oynayacağı için, yeni hocasıyla beraber de biraz daha coşkuyla oynayacağı için sorunlar yaşayabileceğini düşünüyorum. Önde yakalanıp Kayseri gol atarsa Ankaragücü bastırırken Kayseri ikiyi de atabilir ya da Ankaragücü öne geçerse Kayseri beraberliği yakalayabilir diye Kayserispor'un futbolunu beğeniyorum. Başakşehir karşısında da iyiydi. İyi konsantre olurlarsa buradan bir kere bir puanla dönerler. İlk dediğim gibi bakışta beraberlik maçı gibi görünüyor. Düşük bütçeliler direkt beraberlik öneriyorum ama ben sürprize gidiyorum. yüzde on sekiz Kayseri'yi yanıma alıyorum. İnşallah o şekilde olur ama maçın favorisi Ankaragücü'dür. Yani siz yüz seksen, iki yüz elli, üç yüz kişiyle beraber toto bilmek istiyorsanız tabii ki burada e, Ankaragücü'nü işte Alanyaspor'u Adana Demir'i tekten atarak devam edebilirsiniz. Favorilerin hepsini yazarsanız zaten hep beraber bilirsiniz. Ben sürpriz aradım. İlk tercihim sıfırla beraber yüzde on sekizlik Kayseri'yi yanıma aldım. sıfır iki işaretledim. Başakşehir Gaziantep mücadelesinde de vallahi ilk bakışta yine bir beraberlik maçı görünüyor. Maçı gibi görünüyor. Sumudika'yı biliyorsunuz öne geçtiği zaman skoru korumaya yönelik bekleyerek temkinli futbol oynuyor. Başakşehir'de kazanması lazım artık. Bastıracak olan taraf Başakşehir, topu ayağında tutuyor. Gaziantep tuttuğu, yakaladığı pozisyonları yine e, duran toplardan olsun, geçiş oyunlarıyla olsun e, değerlendirmeye çalışacak ama o kapalı oyun anlayışıyla beraber Başakşehir'i de öyle kolay kolay kapanan takımları açabilecek bir oyuncu profili, oyun tarzı yok sevgili dostlar. Uzun süre sıfır sıfır gidebilir bu mücadele. Her ne kadar ilk bakışta direkt sıfır maçı gibi görünse de, hatta bir sıfır gibi, hani Başakşehir favori ya, bir ve sıfır alınabilecek gibi görünse de ben bir ve sıfıra gitmedim ya da tekten sıfır atmadım. Çünkü daha önceki senaryolarda gördüğümüz gibi böyle altmış ikinci yarı oldu, sıfır sıfır gitti. yetmiş, yetmiş beş, seksen hop Başakşehir attı bastırırken bitti o maç, o saatten sonra bitti. Gaziantep ne beraberliği yakalayabilir ne çevirebilir bence. Ama Gaziantep o yetmiş seksenlerde golü bulursa evet tutuşurlar böyle on bir kişi, hatta herkesi çağırırlar. Sumudica bile gelir yani oraya, otobüsü çekerler, gol yemezler. O yüzden bir ikiye gittim. Neden? yüzde on dokuz oynanma yüzdesi cezbetti beni Gaziantep'in. Tabii ki normal kazanması, Başakşehir'in e, favori olması, bir taraftan bir taraf bir sıfır kazanabilir diye atanın kazanacağı bir maç olarak düşündüğüm için, ya da ikiyi de bulabilir şimdi. Gaziantep mecbur çıkacak, Başakşehir attı yetmiş beşte, o sırada Gaziantep bastırırken Başakşehir ikiyi bulabilir, bir sıfır ya da iki sıfır alabilir ya da Gaziantep attı, geriye çekildi. Başakşehir sağlı sollu ataklarla, uzaktan şutlarla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ortalarla, o sırada bir taptı, bir uzun top, hop ikinci pas yine Antep ikiyi bulabilir. Yani Antep kazanırsa bir sıfır, Başakşehir kazanırsa iki sıfır gibi atanın alacağı bir mücadele düşündüm. Oyun tarzlarını kafamda e, denkleştirdiğim zaman, oynattığım zaman bu şekilde oluyor sevgili dostlar.
Geçen hafta bir sürü bilen olmuş, zordu maçlar. Nail Çakal, ben sana söyledim işte az önce, hiç de zor değildi. Çok da sürpriz yoktu. Doğal olarak çok sürpriz çıkmayınca, iki ya da üç sürpriz çıkınca dört büyüklerin kazandığı bir haftada öyle çok fazla para vermez. Gayet normal. Hangi maç sürpriz? Hangi maç sürpriz ki? Yani sürpriz dediğin maçın böyle çok beklenmeyen, yüzdesi düşük bir maç olması lazım. Sevgili dostum, yani geçen hafta çok kişinin bilmesi sizleri şaşırtmasın. Belki sen acemi bir toto oynayıcısısın ama şöyle söyleyeyim sana. Şaşırtan ne var? Tottenham galibiyeti. Biz burada zaten binlerce kişiye bir sıfır verdik. Hani birçoğu beni dinlese sürpriz olmadı doğal olarak. Efendime ne söyleyeyim? Barcelona yendi, Milan yendi. Atalanta Juventus tekten sıfır verdim. Tekten sıfır verdim. Birçoğunuz kendi tercihi varsa bile Juventus ya da Atalanta'ya ben sıfır dediğim için yine binlerce kişi sıfır aldı. Var mı? Şu ana kadar sürpriz. Birazcık Tottenham'ı sayabiliriz. Onu da biz verdik. Ya Bayern yenilmez dedik. İkinin yanına sıfır koyunca bütçe, bütçeliler koydular. O yüz seksen kişi de biraz bütçelidir. E, Kayseri Başakşehir zaten direkt sıfır görünen bir maç. Hatta pazartesi maçı olduğu için birçok insan kapattı. Bunu da sayma. E, Beşiktaş kazandı. Adana Demir kazandı. Antalya zaten favoriydi. Kazandı. Fenerbahçe kazandı. E, Fatih Karagümrük Kasımpaşa bütçeliler kapatır. Biz bir iki verdik. Yani ben bile hani on dört bilmişim. Ben bile derken benimle beraber binlerce kişi izleyip bu kupona benzer kupon, hani sürpriz de yok yani. Ben bilesine Galatasaray tekten kazandı. Trabzon kazandı. E, Sivas Hatay'da Hatay potansiyel beraberlik maçı zaten sıfıra herkes yazar Hatay maçlarına. Samsun Antep. O da Cuma maçı. Onu da birçok insan kapatır. Hani nerede sürpriz? Bir Tottenham'a sayabildik değil mi? Onu da ben verdim. Yani ben verdim derken ben binlerce insana bu sürprizi oynamalarını yönlendirdim. Kendileri oynayanlar da vardır. Sürpriz nerede hani burada? Atalanta Juventus desen zaten ilk bakışta sıfır maçı yani. Anlatabiliyor muyum sevgili Nail kardeşim? O yüzden bir sürü bilen değil. Ben daha fazla bekliyordum. üç yüz kişi falan bekliyordum. Az bile bilmiş. Aynen. Hiç sürpriz çıkmadı neredeyse. Umut'un dediği gibi. Ee, al, aynen sadece Samsun maçı. Murat Çelikcan işte en başta ben, ben de on dört yakaladım. Ben de sadece Samsun'da yattım ama ben önceden yani e, o, o, o şeyi değişikliği, hoca değişikliğinden önce yapmıştım kuponu. Belki değiştirir miydim? bir ikiye çevirir miydim? Hoş, öbür alternatif kuponum da bir ikiydi. O da ayrı mesele de. Evet, nerede kalmıştık? Hızlıca devam edelim. Maçlarımız başlayacak. Nerede kaldık? Başakşehir Antep'i bir iki anlattık. Galatasaray sevgili dostlar Avrupa'dan dönecek. Tekten iki yazdım ama Antalyaspor'un Fenerbahçe karşısında öndeki presli oyununu biliyorsunuz. O yüzden tehlikeli bir maç. Bütçeli olanlara, formülden oynayanlara, yüksek bütçelere mutlaka sıfır eklesin. Galatasaray geriye düşerse belki beraberliği yakalar, çeviremeyebilir ama Galatasaray öne geçerse Antalya çeviremez. O da beraberliği yakalar. sıfır iki öneriyorum yüksek bütçelere. Tekten geçecekler de. Sürpriz arayacaksa sıfır, favoriye gidecekse iki alabilir ama tekten geçilecek bir maç değil. Söyleyeyim, Avrupa dönüşü özellikle bir de Antalyaspor gibi önde baskı yapan Fenerbahçe maçını referans alırsak Antalya tehlikeli, gol atacaktır. Öne de geçerse Galatasaray'ın çevirmesi zaman alabilir, çeviremeyebilir, beraberlikte kalabilir. Toto açısından da yüzde yirmi iki oynanma yüzdesi var. sıfır ikiyi mutlaka değerlendirin. Ben de burada iki aldım ama formülü ya da yüksek bütçeli kuponumda sıfır iki alacağım.
Rize Spor Samsunspor mücadelesi. Rize Spor oyun olarak daha şey önde. Samsunspor'un da zaten hocası gitti. Sergen Yalçın'la anlaşamadılar. Aykut Kocaman'la anlaşamadılar. Yabancı bir hoca getireceklerini söylüyorlar ama oyun anlamında bize pek bir şey vermiyor. Rize Spor'da aldığı mağlubiyetten sonra dişine göre bir rakip kendi evinde galibiyet alacaktır diye sürpriz aramadım. Direkt bir aldım ama yüksek bütçeli kuponlara sürpriz arayacaklara yanlarına sıfır koyabilmelerini öneririm. Samsun galibiyeti beklemiyorum. Beşiktaş İstanbulspor, o da Avrupa'dan dönecek. Beşiktaş şu an gerilerde. Oyun olarak gerilerde, sakatları var. Ee, Konya maçında da gördük. Konya'nın kendi kalesine attığı gol ve kırmızı kart olmasa belki yenemeyecekti bile. Beşiktaş kötü. İnşallah Avrupa'dan galibiyetle döner, biraz morallenir ama işte Gedson Fernandes, Ante Rebic falan oynayacak mı? Bunlar önemli. İstanbulspor'da deplasmanda tabii üstüne gelen takımlara karşı yine geçiş oyunuyla gol bulabilir. Bunun üstüne yatmaya çalışabilir. Sürpriz arayacaklar, yanına sıfır koysun ki Toto'nun belirleyici maçlarından biri bu olacak. Neden? yüzde dört. Şu an en düşük oynanma yüzdesine sahip İstanbulspor'un galibiyeti ve beraberliği. Başka yüzde üç, dört, beş yok. Bir de Kasımpaşa galibiyeti var Fenerbahçe'ye karşı bültende. O yüzden bütçeniz varsa Beşiktaş maçına sıfır koyun sevgili dostlar. Para kazanmak istiyorsanız. Düşük bütçeyle bile oynuyorsanız bunu sıfır geçin. Ne fark eder? Zaten düşük bütçeyle oynuyorsun. Gelmesin yani. Asgari ücret istiyorsan, on yirmi otuz bin lira istiyorsan zaten hepsini favori geç. O ayrı mesele ama Beşiktaş maçının yanına sıfır. Yani niye sıfır diyorum? Beşiktaş artık yenilmez de yani kendi evinde. Geriye düşse bile beraberliği yakalar diye iki ile değil de sıfırla arayın dedim sürprizi. Ben buraya bir koydum ama sıfırı mutlaka koyacağım yüksek bütçeli kuponumda. Hatay Konya maçı. Direkt Hatay zaten beraberlik takımı oldu çıktı. Evet, kendi şeyde Mersin'de oynadığı, kendi evinde oynadığı. Konya'da o potansiyeli göremiyorum. Biraz daha Hatay tarafına bir sıfır diye bakan maç. Bütçem olmadığı için direkt sıfır aldım. bir birlik veya sıfır sıfırlık bir maç bekliyorum. Dönerse Hatay tarafına yüksek bütçelere bir sıfır koyabilirsiniz diyeyim. Ama direkt beraberlik maçı tekten sıfır geçtim. Buraları biraz tekten geçtim ki Avrupa'da biraz bütçe harcadım. Çift tercihe geçtim. Kasımpaşa Fenerbahçe konuşacak çok fazla bir şey yok. Fenerbahçe illaki tabii ki bir yerlerde takılacaktır. Kasımpaşa olur mu? Çok zor. Bir gol yer, üç atar, belki dört atar. O yüzden burada sürpriz aramadım. Fenerbahçe maçında da sürpriz arayacağımız yerler olacaktır ama bu bültende Galatasaray ve Beşiktaş'ta sürpriz aramak veya Trabzon maçında Adana Demir'e bir sıfır gittik ya, sürpriz aramak Fenerbahçe maçında aramamaya göre daha mantıklı bence. Fenerbahçe'yi tekten geçtim. Ama benim illa bütçem var, ben bu maça da bir tane daha tercih yazacağım, ne yazayım dersen tabii ki bir yerine sıfır yaz. Kasımpaşa galibiyeti beklemiyorum. Dortmund, Union Berlin ikisi de Avrupa'dan dönecek. Union Berlin bekleyerek oynayan, temkinli oynayan, kapalı savunma anlayışıyla bloklar arasını kapatarak oynayan bir takım. Dortmund'da gol bulana kadar gecikebilir. Ya düşük skorlu bir maç çıkabilir. Dortmund bir sıfır kazanabilir ya da ilk golü Union Berlin bulursa beraberlik kurtarabilir. Sürpriz arayacaklara sıfırla beraber öneriyorum. Benim burada bütçem yok ama yüksek bütçeli kuponumda sıfırı da alacağım yanına formülde bir sıfır olarak öneriyorum. Ama bu ana kuponumda bir aldım. bir sıfır iki sıfır alabilir diye. Union Berlin şu an dört maçtır galip gelemiyor. Bakalım Avrupa'da bu akşam birazdan Braga karşısında ne yapacak? Hatta şu an oynuyor, maç başladı. Ee, gol haberi de yok şu an, içeride izliyorlardır. Gol olursa haber verin ha. Evet.
Devam edelim. Devam edelim. Nerede kaldık? Brighton Liverpool. İşte bakın belirleyici maç son dört maç. Avrupa'daki belirleyici maçlardan biri. Dortmund beraberliği olabilir. Brighton Liverpool'da da Brighton'da yine Marsilya deplasmanında olacak yanlış hatırlamıyorsam. Liverpool'da Avrupa'da oynayacak gelecek ama Liverpool'un son maçta gördüğü iki kırmızı kart var biliyorsunuz. Ee, bunlar etkiler mi? Mutlaka etkileyecektir. Brighton'da düşüşte bizleri kazandıran bir takım. Birçok Toto'ya girdiği maçlarda da Brighton tarafına oynadığımızı e, biliyorsunuz. Kazandığımızı da biliyorsunuz. Hangi maçta onlar şu an tam hatırlamıyorum ama şöyle bir baktığımız zaman hmm, Manchester United maçı, evet, özellikle ikiye gittim hatta tekten iki atabilirsiniz. En fazla sıfır iki olur. bir aldırmamıştım sizlere Manchester United, yani öyle önermiştim, aldırmamıştım derken siz tabii ki kendi tercihinizi oynuyorsunuz da. Ee, Chelsea'ye yenilmişti kupada. E şimdi Avrupa'da oynayacak. Aston Villa'dan fark yedi. O maçta da ya kötü günü olabilir her takım. Fenerbahçe'de atıyor dört beş dört beş ama bir, bir gün kötü günü denk gelecek. Bir atacak, ikiyi bir türlü bulamayacak. Bir de rakip atacak bir bir ya da Fenerbahçe gittikçe rakip işte iyi bir rakip olacak. Belki derbi olacak. Gelip rakip atacak. Fenerbahçe de yenilecek. Yani o yüzden Brighton'da iyi zamanları arada bir böyle tokat, biraz fazla tokat oldu. Her geldiğini attılar. Bazen öyle olur. Çok fazla pozisyona girmezsin. Her geldiğini altı pozisyona girersin ya da yedi pozisyona, bunun beşini atarsın. Brighton gitti gitti atamadı. Kötü günüydü. Fark yedi ama Marsilya deplasmanından dönecek. Dediğim gibi Liverpool'da kendi sahasında Ciluze'yi ağırlayacak. E, seyahat yapmayacak. O yüzden Liverpool tarafındayım ben biraz daha. Her ne kadar e, iki oyuncusundan eksik çıksa da sevgili dostlar, geçen maç iki kırmızı kart görmüştü Tottenham maçında. Çok e, trajedik, trajedik bir şekilde son saniye otuz saniye kala kendi kalesine attığı golle bir puandan da olmuştu biliyorsunuz. O maçı da canlı takip ettim. Çok ilginçti. E, Diogo Jota ve e, Curtis Jones kırmızı kart cezalısı ama Tottenham'ın en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Biraz daha Tottenham tarafın, şey Tottenham diyorum, Liverpool'un tarafındayım. Yenebilir ya da en fazla beraberlik çıkar diye sıfır iki ile beraber aldım bütçeyi. Buraya sıfırla harcadım. Brighton tarafına gitmedim. Bir de sıfırın oynanma yüzdesi daha düşük diye hoşuma gitti. Arsenal Manchester City mücadelesi yine tabii ki doğal favori Manchester City. E, gerileme var oyununda. İki maçtır kaybediyor. Hem kupada hem Wolverhampton'a kaybetti ligde. Tabii ki oyunu kuruyor karşı tarafa ama geçiş oyunuyla pozisyonlar yiyor. Ee, Avrupa'da da oynayacak Leipzig'te deplasmanda. Arsenal'de yine Lens deplasmanında olacak. Arsenal'e ben kendi sahasında güvenmek istiyorum. Bu sene çok fazla Arsenal yıllardır Manchester City'ye üstünlük sağlayamıyor bildiğiniz üzere. Bir kupada işte penaltılarda yenmişti en son. Uzun yıllardır üstünlüğü yok ama burada da Manchester City topu oynayan taraf daha çok olacaktır. Arsenal biraz akıllı olursa, yani ben buna üstünlüğümü kabul ettireyim, aman o karşıya yerleşeyim, kendi sahamdayım, baskın oynayayım değil de biraz daha Anadolu takımı tabiriyle ya da biraz daha düşük kalibreli takımı bekleyerek oyna abi. City zaten geliyor, yerleşiyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan bir orta, oradan şut, bir, şey, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kap topu e, zaten hızlı oyuncularım var. Benim taktiğim bu şekilde olurdu yani Arteta'nın yerinde olsam. Zaten hızlı oyuncularım var. Atarsın iki tane şeyle, sonra tekrar çekilirsin. İkiyi de bulursun. Yani Arsenal'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben. Hani Toto'da da favori City'de olsa, City kazanacak da olsa iki bir zaten maçın beklentisi City'nin kazanması ama ben gitmiyorum. Arsenal'in bir beraberlik koparabileceğini düşünüyorum. Düşük bütçelere direkt sıfır önermekle beraber kendim bir sıfır aldım sevgili dostlar.
Ee, nerede kaldı? Atletico Madrid veya Sociedad. Tabii ki Atletico Madrid oyun tarzını değiştirdi bu sene, biliyoruz. Bol gollü oynuyor, çok ileride oynuyor, pozisyonlara giriyor ama daha da çok pozisyon vermeye başladı bununla beraber. Sociedad bunları değerlendirebilecek potansiyeli var mı? Var. Bunun da potansiyel e, beklentisi beraberliktir. bir bir ya da iki iki. O yüzden beraberlik mutlaka alınmalı. Atletico Madrid de Avrupa'dan dönecek. Sociedad da keza öyle. E, beraberlik potansiyeli de olduğu için buraya da bir bütçe harcadım. bir ve sıfır alıyorum. Beraberliği mutlaka alınması gerektiğini düşünüyorum yüksek bütçeler için. E, bir ve sıfır aldım sevgili dostlar. Lazio Atalanta aynı geçen haftaki gibi. Ya burada kritik bir şey var. Buraya bütçem kalmadı. Mecbur yine hep şey yapıyorum ya sizlere. Yani aranızda dört, sekiz, on altı, otuz iki oynayan da var. Ama on binlerce lira oynayan da var. Ben de beş yüz on ikilik kupon veriyorum sizlere ama bunun bir ikisini değiştirip alternatif kuponlar yapıp hatta bütçeyi artırıp formülden falan oynuyorum biliyorsunuz. Lazio kötü gidiyor. Şimdi kazanmak zorunda olan bir Lazio var değil mi? Kazanmak zorunda derken düşme potasının hemen üstünde yedi hafta sonunda yedi puanı var. Lazio'nun seni yenebilmesi için aynı hani e, Milan yendi mesela, başarabildi ama e, bazı şeylerde mesela Napoli çok üstüne gitti. Lazio onu yenebildi. Yani burada Atalanta üstüne gitmeyecek ki, bekleyerek oynayacak bu sefer. Hani Lazio bekliyordu Napoli'yi. Bulduğu toplarla çıkıp gol buldu. Şimdi Lazio'nun kazanma zorunda. E, kazanma zorunluğunuz varsa bir maçta o zaman işiniz zor. Geriye dönüşlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Atalanta geçiş oyunuyla seni vurabilir. Atalanta da böyle maçları bekleyerek sabırlı oynamayı bilen bir takım ki geçen hafta sıfırı Juventus'ta verdik tekten. O şekilde oldu. Bu maçta da Atalanta'nın beraberliği kurtaracağını düşünüyorum. Lazio galibiyeti her ne kadar favori olsa da gitmiyorum o tarafa. Kendi evinde favori. Direkt sıfır öneriyorum. Kendi kuponuma da sıfır alacağım. Ama bütçesi olanlar bence Lazio doğal favori iki sıfır iki bir yenmesi zaten bekleniyor ama ben Atalanta'nın burada beraberliği kurtaracağını düşünüyorum. Tek tercihçilere, düşük bütçelere sıfır öneriyorum ama öbür türlü bütçesi olanlara, formülde falan yüksek bütçeli oynayanlar ben sıfır iki tarafına giderim. Atalanta'nın yenmesini beklerim ya da berabere kalmasını beklerim. Lazio tarafına oynamam diye düşünüyorum. Benim önerilerim, tavsiyelerim bu şekilde. Kendim de buna benzer kuponlar yapıyorum. Birkaç tercih değiştirerek alternatif kuponlar yapıyorum. Sizler de sürpriz aradığınız şu iki maçta, şu üç maçta sürpriz olur dediğiniz maçları da toparlayıp bir kuponuma şey yapıyorum. En çok sürpriz beklediğiniz maçları yazarsanız yorumlar kısmına sevinirim. Ama böyle yetmiş seksen kişi izleyip de otuz bir kişi böyle bir şey ima eder gibi <laughs> like yapmayın. Bu like'ları biraz arttırırsanız sevinirim şimdi. Binlerce kişi izleyeceksiniz. Dediğim gibi bakın sizlerin sözünü de tutuyorum. Altlarımı değiştiriyorum. Elimden geldiğince emek verip sizlere e, fikirlerimi söylüyorum. Nail Çakal. Evet sevgili dostum, o da olabilir. Ankara Gücü o konuda evet o da olabilir. Ee, ama Emre Belözoğlu gelir gelmez ne kadar katkıda bulunacak bilemiyoruz. Ben zaten sürpriz aramak için oraya gittim. Maçın doğal favorisi Ankara Gücü'dür. Onu da söyledim sizlere. Sevgili Nail kardeşime de cevap olsun bu. Ee, evet Mehmet Bülbül öyle de İstanbul'un galip gelebileceğini değil daha çok beraberlik alabileceğini e, düşünüyorum. Sevda Türkoğlu iyi yayınlar Şükrü Bey. Emanet. Teşekkürler Sevda Hanım. Bu da her videomuzda Sevda Hanım da yorum atmadan geçmez. Teşekkür ediyorum yine canlı yayında yakalamışken. Dede Güç.
Arsenal Banko bir güzel. City yenemeyecek. Atletico Madrid sıfır yatırım atan. Süper. Dede Güç benimle aynı fikirde bak. Bu adam oynar. En azından yattığı zaman senin yüzünden yattım demez. Zaten aynı fikirde adam benimle. Aynı fikirde olduklarınızı alın ya da iki üç maçı değiştirin. Benim için ayrıca bir kolon yapın. Siz bilirsiniz. Eyvallah Ayhan Özaslan kardeşim. Sen de harikasın. Mehmet Çördük. Pendik iki maçları ağlıyor. Bu hafta sus payı verecekler. Sivas'a kırmızı. Ha bak Türkiye Ligi'nde bunu düşünün. Ne güzel senaryo yazmış bak. Pendik'e verirler. Sivas'a kırmızı gösterirler. Olabilir. Bir kuponunuzu da böyle kaoslara, böyle senaryolara, böyle şeylere, komplolara falan böyle şey yaparak, hani derman yapar diye bu maçta şöyle bir şey olabilir, böyle yapabilir. Öyle şeyler düşünerek de ayrıca kolonlar yapın. Güzel senaryo, güzel yani olabilir. Evet, beğenileri gönderdiyseniz teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız teşekkür ederim. Beğeni gönderenlerin ve kanala abone olanların bir gün mutlaka on beş tutturması dileğiyle diyelim. Çayınızı içerek bırakın. Ha, bu arada birazdan Taraftar Sözlük biliyorsunuz kanalımıza abone oldunuz. Teşekkür ediyorum ama daha çok az. Taraftar Sözlük kanalımıza abone olun. Chat bölümünde yönetmenim yine linkini paylaşmıştır yukarıda. Yine paylaşır. Ee, geçen hafta e, hocalara baktık. Hocaları anlamak diye on beş dakikalık bir videomuz var. Taraftar Sözlük kanalında Derman'ın yorumlarını mutlaka izleyin. Birazdan da canlı yayında bu oyun geriden başlar diye defans oyuncuları ile ilgili yine bir on on beş dakikalık videomuz olacak. Canlı yayına bekleriz. Ee, link tipine paylaştı. Kanala abone olursanız abone olmanız önemli. YouTube diyor seni geliyor izliyor ama neden abone olmuyor diye bize hesap soruyor. O yüzden abone olun lütfen. YouTube'da abone olmak bir kanala bedava. Mail adresini yazıyorsun, şifre belirliyorsun. Bitti. Ömür boyu para vermeyeceksin. YouTube'da bir hesabın var. Herkesin her izlediğin videonun e, yorum yapabilirsin, beğeni yapabilirsin. Kanalını beğeniyorsan abone olarak destek olabilirsin. O yüzden YouTube'daki izleyicilerin sana diyor beğeni yapmalı, abone olmalı ki seni sevdiklerini ben anlayayım. Bizleri seviyorsanız, izliyorsanız abone olup beğeni yapmanız önemli yani sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Çok uzattım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla uzatmayayım. Derman'la video çekeceğiz. beş on dakika sonra canlı yayında olacağız. Sevgiler, saygılar. Kolon şansınız bol olsun efendim. Her zaman dediğim gibi yazdığınız gibi gelsin. Hoşçakalın.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu Spor Toto Tahminleri programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz.